Fiorentina, Nelsson ve Cicaldau için devreye girdi. Victor Nelsson ve Alexandru Cicaldau için pusuda bekliyorlar. Galatasaray'ın hala bonservis bedellerinin tamamını yatırmadığı iki isim için İtalyan basını tarafından flash bir iddia ortaya atıldı. Galatasaray finansal açıdan zor bir dönemde ve Cicaldau ile Nelsson'un borçlarını ödemekte zorlanıyor. Fiorentina da durumdan faydalanıp iki oyuncuyu transfer etmek istiyor. İtalyan ekibi Cicaldau için sekiz milyon euro, Victor Nelsson için de on milyon euroluk bonservis bedeli ödemeye hazır. Ancak Serie A temsilcisinin bu ödemeleri taksitler halinde yapmak istediği, Galatasaray'ın ise parayı peşin olarak istediği öğrenildi. Lyon, Kerem Aktürkoğlu için gözünü kararttı. Galatasaray'da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu Türkiye sınırları içerisinde çok kötü geçse de Avrupa'da durum hiç de öyle değil. Oyuncu transfer ederken Avrupa Kupaları ile birlikte performans olarak güven derecesi yüksek olan Portekiz, Hollanda ve Belçika gibi ligleri gözlemleyen beş büyük ligin önemli kulüpleri de bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde fırtına gibi esen Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Kerem'e kancayı taktı. Bu ekiplerden sonuncusuysa Fransa Lig birin büyüklerinden Olympique Lyon. Kerem'i uzun süredir izlemeye alan Fransız temsilcisi milli yıldızı kadrosuna katmak için harekete geçti. Galatasaray cephesinde ise resmi teklifin gelmesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılar halihazırda uygulamada olan yabancı sınırı nedeniyle yerli oyuncularından yalnızca cazip teklifler gelmesi halinde vazgeçme kararı aldı. Bu nedenle de Lig bir ekibinin ilk temaslarda belirttiği yirmi beş milyon euroluk teklifi resmileştirmesi bekleniyor. Fransız basınından gelen haberlere göre Galatasaray'ın iki bin yirmi yazında Erzincanspor'dan kadrosuna kattığı Kerem'in peşinde Brentford, Atletico Madrid, Borussia Dortmund ve Marsilya'da var. Oynadığı futbola taraflı tarafsız herkesi kendine hayran bırakan Kerem Aktürkoğlu'nun değerini bulmadan kesinlikle satılmayacağı da gelen bilgiler arasında. Torrent Galatasaray'a veda ediyor. Merhaba dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız sezonun otuz dördüncü haftasında deplasmanda Altay'a konuk olacak. Zorlu maçta kazanarak galibiyet serisi başlatmayı planlayan Sarı Kırmızılılar'da kaos ortamı hakim. Seçim gündemi Torrent'in geleceği ve çok daha fazlasıyla uğraşmak zorunda kalan Galatasaray'a en azından teknik direktörlük tarafından müjde geldi.
Süper Lig'de Galatasaray'ın başında en az on maça çıkan teknik adamlar arasında puan ortalamasıyla son sırada yer alan Torrent, Galatasaray'dan cüzi bir tazminatla ayrılacak gibi görünüyor. Ligde hedefsiz kalan Aslan'da Başkan Burak Elmas'ın lütfen yeni gelecek başkandan tazminat isteme, eğer istenirse istifa et ricasını düşünen teknik patron Domenech Torrent'in yeni başkana zorluk çıkarmama kararı aldığı iddia edildi. Ligde oynayacağı son maçlarda galibiyet serisi yakalamak isteyen Sarı Kırmızılılarda Torrent, Cimbom'a güzel veda etmek istiyor. Sizce Galatasaray'ımız kalan maçlarındaki rakiplerinden ilki olan Altay'ı yener mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'ın yıldızı Mustafa Muhammed için dev teklif. Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed'e dev talip. Fransız kulüpleri bonservisi sarı kırmızılılarda bulunan Mustafa'nın peşinden koşmaya devam ediyor. Son olarak Fransız devi Lyon, forvet hedeflerinden biri olarak Galatasaray'dan Mustafa Muhammed'i belirledi. R M C Sport'ta yer alan habere göre Fransız devi Lyon, forvet için listesinin en başına Mısırlı futbolcuyu yazdı. Haberde ayrıca Mustafa Muhammed'in peşinde sadece Lyon'un olmadığı, Sevilla ve Lille gibi kulüplerinde yirmi dört yaşındaki futbolcuya ilgisinin olduğu belirtildi. Galatasaray'ın Mustafa Muhammed için belirlediği bonservis bedelinin on milyon euro olduğu da gelen bilgiler arasında. Bilindiği gibi golcü futbolcunun bir başka Fransız ekibi Bordeaux transferi son anda suya düşmüştü. Mısır basınından gelen haberlerde Mustafa Muhammed'in Fransa'nın yolunu tutacağını gösteriyor. Detaylarda dört milyon dolar ödenerek alınan Muhammed'in Premier Lig ve Fransa Ligi'nden iki talibinin daha olduğu ve bu takımların Mısırlı golcü için on milyon euroyu gözden çıkarttığı belirtildi. Bu sezon Galatasaray'da inişli çıkışlı bir performans sergileyen Mısırlı forvet bu sezon sahaya çıktığı otuz altı maçta rakip fileleri altı kez sarstı. Mustafa bu maçlarda beş asist yaparak Cimbom'un on bir golüne doğrudan etki etti. Galatasaray Muhammed'i geçen sezonun devre arasında bir buçuk sezonluğuna kiralamış, geçtiğimiz aylarda da satın alma opsiyonunu kullanarak dört milyon dolara bonservisini almıştı. Galatasaray'ın yıldızı Cicaldau için on milyon euro. Seçim nedeniyle anlaşma sağladığı oyuncuları yeni yönetimin onayı için beklemede tutan Burak Elmas yönetimi, oyunculara gelen transfer teklifleri için de aynı yöntemi izliyor. Birçok yıldızına teklif gelen Galatasaray'da Kerem, Marcao ve Nelsson transferlerinden yaklaşık kırk elli milyon euro bandında bir gelir bekleniyor. Ancak bir isim var ki performansıyla beklentileri karşılayamasa da talepleri her geçen gün artıyor.
O isim Alexandru Cicaldau. Rumen Yıldız için sürpriz bir talip daha çıktı. Oyuncuyu izlemeye alan İtalyan kulübü Sampdoria, Cicaldau transferi için artık Galatasaray'daki seçimin sona ermesini bekliyor. Hemen her gün İtalya medyasında Rumen Yıldız'la ilgili transfer haberleri çıkarken, Serie A temsilcisinin on milyon euroyu gözden çıkardığı ve bu operasyonu sezon bitmeden tamamlamaya hazırlandığı belirtildi. Bu transfer için Galatasaray'a resmi teklifin ulaştığı ve bu belgenin yeni yönetime sunulmak üzere bekletildiği de gelen bilgiler arasında. Olası bir Cicaldau transferinin yeni yönetimin işini finansal açıdan bir aylık kolaylaştıracağı düşünülüyor. Zira yaz aylarında oyuncu taksitlerinin yanı sıra Bankalar Birliği Anlaşması için de yüklü bir miktar ödeme bekliyor Sarı Kırmızılıları. Cicaldau için Sampdoria'nın yanı sıra iki La Liga ekibinin de takipte olduğu ve bu takımların Galatasaraylı Yıldız orta saha için sekiz on milyon euroyu gözden çıkardığı öğrenildi. Metin Öztürk bombayı patlattı. Torrent ya gider ya da... Galatasaray'da otuz Nisan'da yapılacak seçim öncesi Metin Öztürk projelerini anlattı. Öztürk, Galatasaray'ın kısa bir dönemde ödemek zorunda olduğu beş yüz milyon lirayı nasıl bulacağını açıkladı. Bu ödemelerin büyük bir bölümünün otuz Haziran'a kadar yapılması gerekiyor. Temmuz ayında da Bankalar Birliği'ne bir ödeme yapılacak. Bunun kasa kolaylığı dışında başka bir yolu yok. Biz bütün planlarımızı bunun üzerine yapıyoruz. Kasa kolaylığına bankalar izin vermezse onlara çözümü siz bulun diyeceğiz. Bizde bu para var. Bunu Galatasaray'a borç vermeye hazırız. Bu devirde zor olan parayı bulmak. Geçen seçimde iki yüz milyon lira kasa kolaylığını yapacağımızı söylemiştim. Şimdi artık bu rakam da kurtarmayacak. Oluşturduğu yönetim kurulu ile ilgili bilgiler de veren Başkan adayı Metin Öztürk, biz ekibi kurarken seçimi kazanacak değil, kazandıktan sonra yürütecek ekibi kurduk. Diagne ile Falcao'ya ödediğin elli milyon euroyu çöpe atıyorsun. Kemerburgaz orada boş duruyor. Galatasaray adası çöp içinde duruyor. Bu hataları bitirmek için bu ekibi kurduk. Tek adam sistemini getirmiyoruz biz. Kadroya baktığınızda Şampiyonlar Ligi gibi bir yönetim kadrosu var, diye konuştu. Metin Öztürk başkan seçilmesi durumunda hedeflerini de açıkladı. Başkan adayı Öztürk, geldiğimizde iki yıl bir aylık süremiz var. Arkasından da üç yıllık yeni bir dönem için seçim olacak. Biz esasen ona hazırlanıyoruz. iki yıl bir aylık sürede takımı şampiyonluk seviyesinde tutacağız. Sonraki üç sezonda en azından UEFA şampiyonluğu ya da Şampiyonlar Ligi'nde yarı final final hedefliyoruz, diye konuştu.